Ulusal anlamda Zeliha Berksoy'un yazdığı bildiriyi ben okuyacağım. Karanlık bir çağda yaşıyoruz. Nasıl bir çağ bu? Oyunun adı İnsanlık Dramı. Tiyatro sanatı tarihe tanıklık eder. Dünyayı, hayatı, insanları seyrederek ve anlayarak, bilgiyle, doğruyu yorumlayarak. Shakespeare'in dediği gibi, doğduğu günde bugün de tiyatronun asıl amacı nedir? Dünyaya bir ayna tutmak, iyilerin iyiliklerini, kötülerin kötülüklerini göstermek, çağımızın ne olup ne olmadığını ortaya koymak. Nasıl bir çağ bu? Sineklere dilediğini yapan hoyrat çocuklar gibi eğlence olsun diye öldürmekte tiranlar bizi. Çağımızın tiyatrosu bilimsel olmak durumundadır. Toplumda gelişmişliğin, aydınlığın kanıtı tiyatronun nerede durduğudur. Düşünsel, ruhsal ve yaratıcı zeka uygarlıkları doğurarak yaşamı yüceltmiştir. Toplumsal bilinç, yaşamı yeniden var etme gücü kaynağını sanattan alır. Bütün bu nedenlerden dolayı yönetimlerin insanlığın değişmesinde etken olan sanatı yüceltmeleri gerekmektedir. Tiyatroların yaşatılması ve yaygınlaştırılmasının ötesinde, başta izleyiciyi kucaklayacak birikimde tiyatro binalarının inşa edilmesi, sanatçılar için yeni yapılanmalar sağlanması ve böylece yurt sathında tiyatronun geliştirilmesi zorunludur. Tiyatro yönetiminde çağını yakalayan ve toplumuyla buluşturan yetkin yöneticilerin görev alması kaçınılmazdır. Tiyatro sanatı seyircisini oluştururken bugüne ve geleceğe duyarlı, uzak görüşlü kuşaklar üzerinde odaklanmalıdır. Nazım'ın dediği gibi, yürekte, kitapta ve sokakta yenebilmek yalanı. Anlamak, o bir müthiş bahtiyarlık. Anlamak gideni ve gelmekte olanı demiş Nazım Baba.
2016 Dünya Tiyatro Günü bildirgesi, uluslararası ünlü tiyatro yönetmeni, Rus tiyatrosunun profesörü, Drama Sanatları Moskova Tiyatro Okulu kurucularından Anatoly Vasiliev tarafından kaleme alındı. Şimdi sizlere onun bildirgesini okuyacağım. Tiyatroya ihtiyacımız var mı? Onun hayal kırıklığına uğrattığı binlerce profesyonel ve bıktırdığı milyonlarca insan kendilerine bunu sormaktalar. Niçin ihtiyacımız var tiyatroya? Bu yıllarda kent meydanlarında ve devlet arazilerinde sergilenenlere kıyasla salonlarda sahnelenenler böylesine önemsizken, Gerçek hayatın otantik trajedileri oralarda oynanırken neyimiz oluyor tiyatro? Salonların yaldızlı galeri ve balkonları, kadife koltuklar, sahnenin kirli kanatları, iyi cilalanmış oyuncu sesleri ya da tam tersi. Görünüşte farklı bir şey. Çamur ve kana bulanmış kara sandıklar, içlerinde yığınla çıplak kudurgan gövdeler. Tiyatro ne söyleyebilir bize? Her şeyi. Tanrıların cennette nasıl yaşadıklarını, unutulmuş yeraltı mağaralarında mahkumların nasıl çürüdüklerini, tutkuların bizi nasıl yüceltebildiğini, nasıl aşkın bizi mahvedebildiğini, bu dünyada nasıl kimsenin iyi bir insana ihtiyacı olmadığını, aldatmacaların nasıl saltanat sürdüğünü, mülteci kamplarında çocuklar solarken insanların apartman dairelerinde yaşadıklarını, o çocukların nasıl çöle dönmek zorunda kaldıklarını, hepimizin her gün sevdiklerimizden ayrılmaya nasıl zorlandığımızı, tiyatro her şeyi anlatabilir bize. Tiyatro her zaman var oldu ve sonsuza kadar da olacak. Şimdi 50 ya da 70 yıldır özellikle de gerekli. Çünkü halka açık sanat dallarına göz gezdirirseniz, yalnız tiyatronun bize neler verebildiğini hemen görürsünüz. Ağızdan ağza bir söz, gözden göze bir bakış, elden ele bir jest. Gövdeden gövdeye bir hareket, bir temas. İnsanlar arasında işe koyulmak için tiyatronun araca ihtiyacı yok. Kendisi ışığın en şeffaf yanını oluşturur. Ne güneye aittir, ne kuzeye, ne doğuya, ne batıya. Hayır, hayır, kendisi ışığın ta kendisidir. Onu gören her insan tarafından hemen tanınır. Hep değişken kalan tiyatro gerek bize. Türlü türlü tiyatro. Yine de sanırım bütün kollar arasında şimdi en rağbet gören eski tiyatro türleri olacaktır. Ritüel biçimli gösterilen yapay bir yaklaşımla uygar ülkelerdeki temsillerin karşıtı yerine konulması doğru değildir. Şimdi seküler kültür gitgide güçsüz düşürülmekte, adına da kültürel bilgi denilen şeyler yavaş yavaş en basit varlıkların yerlerini alıp onları devre dışına itmekte. Günün birinde onlarla buluşma umudumuz da kalmıyor böylece. Ama bugün gördüğüm net gerçek şu ki, tiyatro kapılarını ardına kadar açmakta. Giriş de herkes için serbest. Teknik öteberinin ve bilgisayarların cehenneme kadar yolu var. Onlara boş verip tiyatroya gidin. Salonda ya da balkonlarda sıraları doldurun. Sözleri dinleyin. Canlı görüntülere bakın.
İşte tiyatro tam karşınızda. Salonda ya da balkonlarda sıraları doldurun ki, sözleri dinleyin ki, canlı görüntülere bakın ki tiyatroyu karşınızda yaşayın. Boş ve hızlı geçen hayatımızda bir şeyler paylaşmak için ele geçen belki de en değerli fırsat bu. Tiyatronun her çeşidine ihtiyacımız var. Hiç kimse için gerekli olmayan bir tek türü var onun. Siyasal oyunlardan, politik fare kapanlarından oluşan, siyasetçilerin sahnelediği hiçbir işe yaramayan politika tiyatrosu. Kesinlikle ihtiyacımız olmayan bir başka türü de günlük terör tiyatrosu. Kişiler ya da örgütler tarafından sergilenen, başkentlerde ya da taşrada, sokaklar ve meydanlarda sahnelenen ceset ve kan tiyatrosudur. Dinleri ve etnik kökenleri çalıştıran sahte bir tiyatrodur o. Anatoly Vasiliev. Hepinize iyi seyirler.